Direktörü Vitor Pereira ile birlikteyiz. Geçtiğimiz sezon çalıştırdığı ve şampiyonluğa taşıdığı Olympiacos'la bugün Fenerbahçe karşı karşıya gelecek. Öncelikle Olympiacos'u kendisi nasıl tarif edebilir? Bugün Fenerbahçeli taraftarlar nelere dikkat etsin, e, neler tavsiye eder?
Olympiacos, o que os adeptos têm que eh, cuidar hoje à noite quando eles estão a assistir ao jogo?
Bons jogadores, uma equipa, um clube também muito grande, o maior clube na, na Grécia. E hoje vai ser de certeza um, um, bom, um bom teste para nós, um bom jogo, para preparar o jogo da, da Liga dos Campeões.
İyi oyunculardan kurulu bir takıma karşı oynayacağız. Çok büyük bir kulüp Olympiacos. Bence o Yunanistan'ın en büyük kulübü olduğunu düşünüyorum ben Olympiacos'un. Bizim için iyi bir test olacak. Shakhtar maçına en iyi şekilde hazır olabilmek için güzel bir sınav olacağını düşünüyorum bu akşam.
E, Fenerbahçelilerin yine çok merak ettiği bir konu tabii ki Van, Van Persie ve Afyon'a getirilmedi. E, gelecek haftada önemli bir maç var, Shakhtar maçı. Kendisi en yakından gözlemleyen, bunu en iyi değerlendirebilecek kişi olarak gelecek haftaya kadar ne ölçüde hazır olmasını bekliyor Robin van Persie'nin?
Ele vai estar pronto até o próximo jogo ou não?
Mas também queria saber, não é? <laughs> Mas uh, o jogador quando chega precisa de tempo para, para estar em boas condições, senão corremos o risco de, de, de se lesionar e então depois fica de fora muito mais tempo. Portanto, nós estamos a fazer um, aquilo que é correto fazer, uh, está a fazer treino individual para, para, para poder ser integrado com a equipa e esperamos depois deste torneio poder integrá-lo e então começar a trabalhar com a equipa uh, e assimilar os nossos, as nossas ideias de jogo.
Ben de aslında bu sorunun cevabını fazlasıyla merak ediyorum. Her oyuncu yeni bir takıma katıldığında eğer sezon öncesi kampı da yeterince yapamamışsa zamana ihtiyaç duyar. Van Persie de oyunculardan biri bu sezon. Biz risk almak istemiyoruz. Biz oyuncuyu şu anda oynatıp takımla beraber çalıştırıp daha sonra daha uzun bir sakatlık olsun istemiyoruz. Takım arkadaşlarının seviyesine gelene kadar bireysel antrenmanlar yapıyor. Gerekenleri yaptığımıza emin olabilirsiniz. Şu anda bireysel antrenmanları devam ediyor. Bu turnuva sonrasında takımla çalışmalara başlayacak. Ve takımla çalışmaları sürdürdükçe onun seviyesini, onun durumunu göreceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Ertunç Öner, tekrar sizdeyiz.
Evet, adım adım ilerliyor.
Condições, senão corremos o risco de, de, de se lesionar e então depois fica de fora muito mais tempo. Portanto, nós estamos a fazer um, aquilo que é correto fazer, uh, está a fazer treino individual para, para, para poder ser integrado com a equipa e esperamos depois deste torneio poder integrá-lo e então começar a trabalhar com a equipa uh, e assimilar os nossos, as nossas ideias de jogo.
Direktörü Vitor Pereira ile birlikteyiz. Geçtiğimiz sezon çalıştırdığı ve şampiyonluğa taşıdığı Olympiacos'la bugün Fenerbahçe karşı karşıya gelecek. Öncelikle Olympiacos'u kendisi nasıl tarif edebilir? Bugün Fenerbahçeli taraftarlar nelere dikkat etsin, e, neler tavsiye eder?
Olympiacos, o que os adeptos têm que eh, cuidar hoje à noite quando eles estão a assistir ao jogo?
Bons jogadores, uma equipa, um clube também muito grande.
Ben de aslında bu sorunun cevabını fazlasıyla merak ediyorum. Her oyuncu yeni bir takıma katıldığında eğer sezon öncesi kampı da yeterince yapamamışsa zamana ihtiyaç duyar. Van Persie de oyunculardan biri bu sezon. Biz risk almak istemiyoruz. Biz oyuncuyu şu anda oynatıp takımla beraber çalıştırıp daha sonra daha uzun bir sakatlık olsun istemiyoruz. Takım arkadaşlarının seviyesine gelene kadar bireysel antrenmanlar yapıyor. Gerekenleri yaptığımıza emin olabilirsiniz. Şu anda bir
Yine çok merak ettiği bir konu tabii ki Van, Van Persie ve Afyon'a getirilmedi. Ee, gelecek haftada önemli bir maç var. Şahtar maçı. Kendisi en yakından gözlemleyen, bunu en iyi değerlendirebilecek kişi olarak gelecek haftaya kadar ne ölçüde hazır olmasını bekliyor Robin van Persie'nin?
Ele vai estar pronto até o próximo jogo ou não?
Isso também queria saber, não é? <laughs> Mas uh, o jogador quando chega precisa de tempo para, para estar em boas condições. O maior clube na, na Grécia. Um, e hoje vai ser de certeza um, um, bom, um bom teste para nós, um bom jogo, para preparar o jogo da, da Liga dos Campeões.
İyi oyunculardan kurulu bir takıma karşı oynayacağız. Çok büyük bir kulüp Olympiacos. Bence Yunanistan'ın en büyük kulübü olduğunu düşünüyorum ben Olympiacos'un. Bizim için iyi bir test olacak. Shakhtar maçına en iyi şekilde hazır olabilmek için güzel bir sınav olacağını düşünüyorum bu akşam.
Ee, Fenerbahçelilerin